Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Uncharted üç Drake's Deception'ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bir hikayeli oyun oynuyoruz. Yani çok güzel bir oyun Uncharted serisi. E, Naughty Dog güzel bir oyun yapmış. Serinin ilk bölümüyle karşınızdayız. Başlayalım sizlerle beraber.
Ben bunu hallederim.
Evet, sen ve ben.
Gel bakalım. Hadi hadi. Dinlenecek vakit yok.
Hop şöyle güzelce pataklayalım.
Hadi çıkalım buradan.
Ee, vuralım hemen.
Yakalayın.
Hey, ikiye bir mi atıyorsunuz? Gelin lan.
Yakalayın şunu beyler.
Özel bir kartın yoksa ben de fotoğraf. Benim davetim o.
İndirin şunu.
Survivor'daki Rio gibi oynuyor aynı Nathan. Dövüşüyor.
Hadi. Hadi. Ah, bu hoş değil.
Hadi.
Hayır. Bana bir dakika ver dostum. Hemen geliyorum. Tamam, ben hazırım. Steroidleri bırak ahbap.
Oo, herkesi.
Oh, çok yorucu.
Arkadaşlar bakalım böyle hep vurunca ne oluyor, sadece onu merak ettim. Sonra tekrardan düzeltiriz. Öldü adam. Tamam yani hep kareye basmamam lazımmış o zaman.
Tamam, ben hazırım. Steroidleri bırak ahbap. Oh, çok yorucu.
Şöyle bir geçelim. Bom. Bize yaptığın aynısını.
Misin orada? Yaralandın mı?
Biraz kurudum şimdi. Bir pompaya ihtiyaçları olacak.
Hadi gidelim Nate. İşte arkaya çıkabiliriz. Durdurun onu. İhtiyar bende.
Bakın hiç dövüşmeye gerek yok zaten. Dövüşme... Aa, dövüşmeyelim bakın. Zaten ben centilmenim be. Oh. Tamam siz istediniz bunu. Oğlum bunu bana bırak Salih.
Hazır mısın evlat?
Evet.
Ben dövüşmek istememiştim ama onlar dövüşmek istedi.
Gidelim.
Neyse biraz susacağım arkadaşlar. Çünkü hikayeli bir oyun olduğu için.
Gel buraya, gel bakayım. Tipik Amerikalı işte, hepsi boş laf. Hey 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 hey. Bu kadar yeter. Öyle değil mi amca? Sakın. Yere vurma.
Merhaba Victor.
Kate?
Görüyorum ki hala ortağınla çamurda tepiniyorsun. Senin yaşındaki bir adama göre olgun bir davranış.
Bunun arkasında senin olduğunu biliyorum. Tamam, dikkat et. Belki erirsin falan.
<laughs> Hala aynı ukalasın. Korkusu. Ama gerçekte neden korktuğunu merak ediyorum. Kurşunlar, kan ya da kırık kemikler. Hayır. Hepsinden paçanı kurtarırsın, değil mi? Ölümü aldatırsın. Ya da... <laughs> Sayın Sullivan, değerli evlatlığınıza zarar vermeyeceğim. Ben sadece benim olanı istiyorum. Katır!
Ah, hayır. Hey.
Kapa çeneni.
Hayır.
Geri zekalı!
Ha, rica ederim majesteleri.
Marlowe, seni buradan götürmemiz gerek.
Ha, hadi ama bir çift aşağılık bunlar. Ne?
O değil de neden Nathan Sullivan? Ana karakterlerimizden ikisi de vuruldu. El Pirata Francis Drake. El Pirata. İspanyolca. Ya Meksika ya da İspanya'dayız. Hmm, bu kim ya? Mavi gözlü bir de Drake. Nathan'ın gözü. Nathan mı acaba bu?
Solamente esta semana. El Pirata Francis Drake. Kü- Küçük başlangıçların azameti ikinci bölüm.
Pekala. Hah, burada değil.
on sekizinci yüzyıl İngiliz gemileri. Benim, bu kimin küçüklüğü arkadaşlar? Bilenler varsa yorumlara yazsınlar da. Nathan'ın küçüklüğü... Bir dakika, select falan yazıyor bir dakika. Nathan galiba. Evet. O değil de Naughty Dog yine iyi iş çıkarmış. Baksanıza güneş ışıkları sayfaları nasıl da vuruyor. Ay bunları gölgelikli göz atmam lazım neyse. Ne arıyoruz ki biz acaba? Şu ne?
Hmm.
Kesin bunlar hepsi Francis Drake'in ait olan eserler.
Hmm.
Çünkü zaten orada Drake yazıyordu, Francis Drake. Ve Nathan Drake de Francis Drake'in şeyi galiba. Soyunu engelliyor. Öyleydi galiba. Ama soyadı Drake. Nasıl bir şey bilmiyoruz artık.
Ha.
Evet, İspanya. İspanyol.
Ha.
Drake. Evet, Francis Drake'in eserleri.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bunlardan hiçbiri değil.
Hmm.
Müze kurucusunun bizde bilgisi yok.
Hmm. Hayır.
Ve en sevdiğim yanı da Uncharted serisinin Türkçe dublajları.
Burada değil. Hmm. Ha, yine burada değil.
Türkçe dublaj ve Türkçe altyazısı var. Çekil. Senyor. Hey senyorita ile senyor, çekilir misiniz lütfen? Bir şeylere bakıyorum da.
Ha.
Kılıç koleksiyonu, o da değil galiba Fransız. Hmm. Üst kata yolculuk var mı? Varmış. Buna da bakalım. Bakalım neymiş bu.
Hmm.
Şalapa ve kalyon.
Belki yukarıdadır.
Düt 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 düt
Hmm.
düt. Yani Nathan Drake'miş. Nathan günlüğünü açmak için select tuşuna bas. Evet, şimdi bakalım Nathan'ın günlüğüne.
Drake'in hmm. Francis Drake ile ilgili notlar. O değil de Drake, Nathan yani bunları nasıl çizmiş? Sağ tarafın kesin koparmıştır ya bir yerden almıştır. Drake'in gemisinde Drake'in gemisinin başında altın bir tane keçi, ay keçi diyorum, geyik var. Ha bu bunu mu bulacağız şimdi? Sic Parvis Magna. Arkadaşlar bu arada küfür etmedim. Orada e, yazı yazıyor. Onun İspanyolcası Sic Parvis Magna. O yüzden yanlış anlamayın lütfen. Francis Drake, El Pirata. Biz burayı arıyormuşuz zaten. Hint Okyanusu, Afrika var. Bir Borneo mu? Avustralya'nın üstünde bir yer varmış. Orada oraya gideceğiz. Filipinler. Filipinler var. Orada bir yer. Hint Okyanusu'ndan Java. Java'nın üstünde bir yer var. Borneo mu ne öyle bir şey var orası. Bunlar da yine Francis Drake ile ilgili. Yine Francis Drake. Francis Drake galiba bir kralın gözüne girmiş. Ve prens savaşçısı mı olmuş, kral mı olmuş belli değil. Yine Francis Drake ile ilgili. Bu kadar, başka bir şey yok. Nathan'ın gönlünde. Hola senor.
Bu vitrinlerden birinde olmalı. Ha, hayır bu da değil.
Denizcilik bibloları. Senyorita çekilir misin? Bir şeyleri araştırıyorum da.
Hmm.
İspanyol muharebe gemisi. Kesin aradığımız şey bu ne, ilk dünyada ilk üretilen şey mi yoksa? Ee, denizcilik kıyafeti mi?
Hmm.
Antik dalış kıyafeti ilk yani. Antik Yunanlılar, antik Mısırlılar, artık antik Roma hangisi yapmışsa.
Hmm.
Fall, fall bir şalop ateş yeri.
Hmm.
Bulmamız gereken şey bu mu yoksa?
Hmm. Hayır.
Sir Francis Drake, bir İspanyol. Bir de şuna bakalım, bu mu?
Bekle. İşte burada.
Ne oldu acaba? Arkadaşlar orayı geçtim çünkü hiçbir şey yoktu, kapkaranlıktı. O yüzden geçtim.
Pendejo.
O yüzden geçmek zorunda kaldım.
İşte orada.
Kapkaranlıktı, ben de geçtim. Mecburum çünkü sizi sıkmak istemez canım. Hadi Nathan Drake. Niye yürüyorsun Nathan Drake?
Ona yetişmem gerek.
Madem yetişmen gerek, niye koşmuyor? Nathan da bazen safo olabiliyor.
O yoldan dönemem.
Niye? Ne oldu? Bir şey yok ya.
Hop, o taraf sakat.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Pekala, bu yolu unutalım.
Ne oldu diyor.
Oraya gitmiyorum. O yoldan dönemem.
Neler söyleyeceksin?
Ha siktir, polisler.
Hı, polis mi? Ben polis falan göremiyorum Nathan Drake. Hayal mi görüyorsun ya? Neyse devam edelim.
Ha, işte orada.
Sullivan. Ya dikkat et, mangoları düşürdün. Mango mu limon mu nesin?
Ha, hiç fena olmaz.
Niye muz standında şeftaliye benzer bir şey var?
Evet, zaten çürüktü. Of, nereye gitti bu?
Şuraya bir bakalım ama orası da kapalıymış. Evet, yukarı çıkalım bakalım neler olacakmış.
Hop, o taraf sakat.
Evet, çünkü polis var ve biz daha yeni bir şey çaldık.
Nereye gidiyor bu?
Bu adam kim? Sullivan mı? Yok, Sullivan da olamaz. Yüzünü görmedim de Victor'a benziyor olabilir belki. Ya ne diyorum ben ya? Ne dediğimi kulağım da duymuyor. Türkçeyi bozdum. Neyse. Efendim kapıyı kapatmayın.
Bakalım şimdi ne yapıyor? Hasiktir, kilitli.
Nathan niye küfür ediyorsun arkadaşım?
Yukarı çıkıyor galiba. Hmm, yukarı çıkmanın başka bir yolunu bulmam gerek.
Ne yazıyor ya burada? Blaza del Coco.
Çık işte Nathan. Ih mı? Yetişkin Nathan sesi miydi az önce, bana mı öyle?
İçeride ne yapıyor acaba? Daha iyi bir açı bulmam lazım.
Hey, seni acele ettirmek istemem ama biraz hızlı olabilir misin acaba?
O kim ya suratı? Sullivan mı ne ya? Evet. Victor galiba. Genç Victor.
Aquí lo tiene.
Aha.
İşte girişte. Teşekkür ederim.
Gracias. Teşekkür ederim.
Adios, amigos.
Tamam. O cüzdanı almalıyım.
Victor Sullivan da biliyormuş biraz İspanyolca.
Buradan gidemem.
Aşağıda polis mi vardı? Yoksa bana mı öyle geldi? Ne, evet polis varmış. Sullivan. Evet Victor yine pro içiyor ya. Arkadaşlar biz bunu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, Uncharted üç Drake's Deception'ın birinci bölümünü burada bırakalım. Ee, yeni bölüm gelecek. Abone olup like atıp bize destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.